Ünlü şarkıcı Demet Akalın kaza geçirdi. Demet Akalın bayramda maalesef büyük bir kaza atlattı. Demet Akalın Yalova'daki bayram konseri öncesi kuliste talihsiz bir kaza geçirdi. Ünlü şarkıcı Manisa'da Maros Disco sahnede çıkmaya hazırlanırken fotoğrafçısının yol açtığı kaza sonucu elini kulis kapısına sıkıştırdı. Akalın parmaklarının fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaştı. Ünlü şarkıcı sahneye çıkarken fotoğrafçımın kulis kapısına sıkıştırdığı parmaklar iyi ki kopmadı. Bütün gece şarkı arası buz kovası yaptık ifadelerini kullandı. Demet Akalın bayramın birinci gününde Yalova'da sahne almıştı. Aniden sahneye çıkan minik hayranı Demet Akalın'la fotoğraf çektirmek istedi. Ünlü şarkıcının tavrı sosyal medyada büyük tepkilere neden olurken tavrının nedenini ve sürprizini de sosyal medyadan duyurdu. Ünlü şarkıcı Demet Akalın Kurban Bayramı'nın birinci gününde Yalova'da sahne aldı. Konserde fotoğraf çekilmek için sahneye atlayan minik hayranına gösterdiği tavır sosyal medyada büyük ilgi çekti. Güvenlik görevlilerinin sahneden indirdiği küçük kızın ağladığı yönündeki haberler çıkmıştı. Tavrı nedeniyle tepkilerin odağına yerleşen Demet Akalın bugün sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama yaptı. Akalın konser öncesi kuliste parmağının kapı arasına sıkıştığını açıkladı. Paylaşımında Akalın sahneye çıkarken fotoğrafçımın kulis kapısına sıkıştırdığı parmaklar iyi ki kopmadı. Bütün gece şarkı arası buz kovası, bayram acısı bu olsun ifadelerini kullandı. Bir paylaşım daha yapan Akalın minik kıza bir sürpriz yapacağını da duyurdu. Demet Akalın minik kızı ziyaret edeceğini açıklayarak acımdan bak bir de kıza sarılamadım. Elim sakat. Sabahtan beri yazmışlar. Merak etmeyin. Ailesiyle konuştum. Annesiyle konuştum. Bir de onu görmeye gideceğiz ifadelerini kullandı. Demet Akalın kapıya sıkışan parmağı içinde sürekli buz koyduğunu ve ilaç tedavisi gördüğünü de açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.